İşe yaradıysa işe yaradı yazın. İşe yaramadıysa küfür edin. Ciddi söylüyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve arkadaşlar bugün sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki, öyle bir şey göstereceğim ki var ya, aklınız duracak, götünüz tavana vuracak desem yeridir yani, o derece efsane bir şey. Öncelikle hemen ortaya gidelim. Arkadaş gelirse de keseceğim. Arkadaşlar başlıktan da anladığınız üzere, anlayacağınız üzere daha doğrusu, bugün sizlere aim geliştirme taktiği göstereceğim. Ama öyle bir aim geliştirme taktiği ki tamamen benim tarafımdan e, bulunmuş bir taktik. Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oo, ustan çıldırdı. Ustan. Uhu. E, bir oyuncu daha var. Nerede o? Ölürken bana küfür etti. Neyse, sıkıntı değil. Aslında arkadaşlar ben bu taktiği eski kanalımda da şey yapmıştım, çekmiştim. Bayağı da izlenme almıştı aslında. Ve e, bugün sizlere bu taktiği tekrardan göstereceğim. Bu arada kanal on beş abone arkadaşlar. Yanlış duymanız, tamamen on beş abone. Oo, çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum gerçekten arkadaşlar. on beş abone bile beni ne kadar mutlu ediyor bilemezsiniz şu an. Çünkü uzun bir zamandan, e, uzun bir zaman sonra YouTube'da olmadıktan sonra, evet mükemmel cümleler. E, birden YouTube'a girince gerçekten şu videoyu çektiğim an bile güzel bir duygusal an hissediyorum. Çok e, güzel şeyler, e, çok güzel duygular yaşıyorum. Anlatamam yani size. Hepiniz sağ olun. Merhabalar. A Q. Arkadaşlar, ee, abi ne oluyor? Adam uçuyor her yere ya. Allah'ım ya Rabbim. Abi kime dalacağımı şaşırdım. Yemin ediyorum kime dalacağımı şaşırdım ya. Adam burada böyle şekil şükül yapıyor. Ağzına selam. Sen bir öl artık ya. Öl artık ya. Evet öldü. Gerçekten sinirlendim ama. O geliyor bu gidiyor. Anasını satayım. Sen ne yapıyorsun burada? Adam A F K, yazık. Neyse kestim artık. Kusura bakmasın Sarp Berkay Güven. Arkadaşlar taktiği şu an göstereyim hemen ortaya gitmeden. Eğer blok bulabilirsem göstereceğim. Öncelikle düz bir alana geçiyorsunuz. E, Minecraft'ta düz bir şey açıyorsunuz. E, neydi onun adı abi, İngilizcesi aklıma gelmiyor. Düz dünya açıyorsunuz işte single player'da. E, daha sonra hemen gösteriyorum bir, bir saniyecik. Kılıç yok zaten. E, şöyle ağaç dikiyorsunuz arkadaşlar. Ağaç dikten, diktikten sonra bakın iyi dinleyin. E, günde bunu on on beş dakika yirmi dakika yaparsanız çok iyi olur ve bir haftada gelişeceğini, yani bir hafta boyunca her gün yapın ama. Bir hafta sonra bu videoyu gelin bu videonun altına, eğer işe yaradıysa işe yaradı yazın, işe yaramadıysa küfür edin. Ciddi söylüyorum. Ben bu taktiği bakın sırf kendim buldum diye değil, e, işe yarayacağına o kadar eminim ki. Bak bir hafta boyunca bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. on beş dakika falan filan. E, bir sol tarafa Bunu ağaç olarak düşünün. Ağaç dikin bir tane. Tak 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 böyle vuracaksınız. Sırf ağaç olmasına gerek yok. Sadece bu da olabilir yani, fark etmez. Ee, böyle bir şey yapın. Sol tarafa böyle dönün. Aynı şekilde bir de sağ tarafa yapın. Zıplaya zıplaya yapın. Koşarak yapın. Dümdüz yapın. Ve bir hafta sonra gelin aim'iniz gelişip gelişmediğini yazın. Tekrar e, söyleyeyim. E, gerçekten e, ben de merak ediyorum yarayacak mı yaramayacak mı. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için aim geliştirmek çok zor oluyor oyunda. Abi benim kılıcım yoktu, onu ben alayım bir. Eyvallah. Çok değişik bir an değil miydi? Şu an sırf o yüzden banlanabiliriz belki de. Abi şunu ben alayım. Aa, lan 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 lan. Ananı satayım, dur. <laughs> Lan oraya niye alev topu atıyorum ki? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve en son e, size taktiği verip öldüğümü hatırlıyorum. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası size şunu söyleyeyim. Eğer bu oyunda aim'iniz yoksa, yani bu oyunda aim, düzgün aim alamıyorsunuz adamlara vururken P V P'de, siz bir hiçsiniz demektir. Bakın ne kadar C P S, ne kadar e, jitter click, ne, nasıl butterfly click yaptığınız hiç önemli değil. Hiç, bunların hiçbir önemi yok. Eğer düzgün bir aim alamıyorsanız bu oyunda gerçekten bir hiçsiniz. Ee, bakın aimsiz oyun, şey jitter click'siz ya da butterfly ya da başka bir click'siz her türlü oyun kazanabilirsiniz ama aimsiz oyun kazanamazsınız. Arkadaş çok gaza geldi. Oğlum bak. Heh, ee, vuruyordun. Ne oldu, pro musun sen? Piro. <laughs> Ne oldu oğlum, ne oldu, bana bunu anlatsana. Hemen çıkalım abi şuradan. Az kalsın ölüyordum. Her yerde adam var. Ananı satayım ya. Bir dur ya. Sen bir öl. Şimdi zombiyi koy abi şuraya. Şunu al. Bir şeyler oluyor çünkü. Her tarafta adam var. Ananı satayım gel. <laughs> Zombiye bak abi, komedi ya. Ulan ya. Lan gülmekten oynayamıyorum şu an, bir dakika. Şunu yiyelim de adamları keselim bari. Evet zaten iki teke tek kalmışız. Bu arkadaşa da selamlar söylüyoruz ve evet bu oyun da burada biter. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir hafta sonra gelip burada yorumlara işe yarayıp yaramadığını yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar da yoruma aim yazarsa gerçekten çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.